Sizlere şöyle masayı göstermek istiyorum. Bak salata veriyor, soğan veriyor, cacık veriyor, ekstradan pilav veriyor. Biz onu istemedik. Ayran veriyor. Bir de şöyle güzel bir kavurma veriyor. Dedi ki yüz elli grama tekabül ediyor. Merhaba değerli dostlar. Yemek Bizden YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere farklı lezzetleri göstermek için bugün neredeyiz? Bugün Elazığ'a geldik. Elazığ'a gelirken sizlere sormuştuk efendim nerede ne yiyelim diye. Sanayinin içerisinde kavurmacı Serdar Usta'nın yanında kavurmayı özellikle bize tavsiye ettiniz. Bugün sizlere Serdar Usta'nın kavurmasını göstermeye çalışacağım. Kavurma kadar fiyatları da çok uygun olduğunu söylediler. Hazırsanız çok güzel bir sanayi lezzeti geliyor. Hadi o zaman Serdar Usta bizi bekliyor. Serdar Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba abicim, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim abicim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun, teşekkür ettik ustam. Değerli ustam, şimdi sen kebapçısın, kebap da yapıyorsun aynı zamanda.
Doğrudur abi.
Ama biz senin yanına ne için geldik?
Kesinlikle kavurma için geldiniz.
Ya şimdi Diyarbakır'dan dediler ki sana içerisinde bir kavurmacı var. Mutlaka onun yanına uğraman lazım.
Hoş gelmişsiniz abi.
Hatta on ikiden önce git yoksa yetişemezsin dediler bana.
Değil mi? Doğrudur abi.
Şimdi Serdar Ustam bana biraz kendinden bahset, ondan sonra kavurmaya geçelim abi.
Vallahi abicim ben yaklaşık on yedi on sekiz yıldır buradayım.
Tamam.
Bir yedi sekiz yıl burada karşıda bir yazlık yer vardı. Orada yaptım.
Tamam.
Ondan sonra yedi sekiz yıldır da buradayım.
Evet.
Bu şekil yani.
Serdar Usta hem kebap yapıyorsun, hem burada saç tava yapıyorsun, hem kavurman var. Ne ararsan var sende.
Abicim kebap, ızgara çeşitleri, Adana, ciğer, kavurma, saç tava var yani. Her şey de var.
Seni bile neyle biliyor peki abi?
Nasıl abi?
Sen neyle biliyorsun? Kavurmacı olarak mı biliniyorsun daha çok?
Kavurmacı olarak, genelde kavurmacı olarak biliniyorum abi.
Genellikle kavurmacı olarak biliniyorsun değil mi usta?
Evet abi.
Peki Serdar Usta şu an kavurmamız hazır mı abi?
Hazır abicim.
Gösterebilir misin ustam?
Tabii ki.
Bir göster. Dostlar kavurma şöyle. Piş, bu pişmiş mi yoksa halen pişmeye devam ediyor mu?
Pişmiş, pişmiş.
Pişmiş değil mi alttan?
Pişmiş.
Yani halen devam ediyor.
O yağın tam süzülmesi lazım.
Evet. Serdar Usta sen onu bitir, sonra bana kavurmadan biraz bahset.
Tabii ki abicim.
Tamam. Değerli dostlar sizlere diğer yemekleri göstereyim. Serdar Usta'mın yanında Adana kebabı var, ciğer var, bir de kavurma var. Saç tava yapıyor. Başka da artık bir şey kalmadı. Benim başka bir şey kalmadı. Var mı? Hepsini yapıyorsun mübarek.
Evet hocam. Kıymalı Antep tava, ciğer sote, hepsi de var hocam.
Hepsi var yani. Ama biz senin yanından kavurma için geldik Serdar Usta.
Çok doğru bir karar abi.
Evet. Abi bize biraz kavurmandan bahsedebilir misin peki usta?
Vallahi abicim kavurma bizim
Aç abi, aç göster. Evet.
günlük doğradığımız et.
Etimiz ne eti abi?
Tosun eti.
Sen dedin ki ben tereyağından, bir onu da anlatabilir misin ustam?
Tabii abicim. Mesela biz on kilo kavurmaya üç kilo tuzsuz tereyağı koyuyoruz abi.
Senin olayın bu mu yani? Sen bu şekilde mi yapıyorsun ustam?
Evet. Tabii abicim. Tuzsuz tereyağı, ondan sonra etin kıvamına göre et eğer su istiyorsa su çekeriz. Su istemiyorsa kesinlikle suya gerek yok.
Suya gerek yok diyorsun.
Evet.
Anladım ustam. Peki bize bir porsiyon verme imkanı var mı ustam?
Tabii ki abicim, memnuniyetle.
Onlar çıktıktan sonra mı yoksa?
Hemen vereyim isterseniz.
Tamam, fark etmez.
Tabii ki. Hemen vereyim isterseniz.
Gösterelim ustam. Değerli dostlar, Serdar Usta'nın yanında böyle bir tane cacık veriyorlar, bir tane salata veriyorlar, soğan veriyorlar, ekmek, bir de pilav vardı.
Dışarı, dışarıda iki tane ciğerde ver.
Biz pilav tercih etmedik. Çünkü bugün zaten bayağı bir gezeceğiz. Serdar Usta'nın yanında bir de ekstra bir de pilav da var. Bilginiz olsun. Kavurmamız da şöyle sizlere göstereyim. Heyecanlanın. Bak şöyle bak. Fokur fokur öyle. Şöyle yandan göstereyim. Serdar Usta, sen bize bir kavurma ver abi.
Evet. Hemen yolluyorum abicim.
Evet. Hemen şurada şurada senin yanında dolduralım abi.
Hemen yolluyorum. Tabii ki.
Evet. Ama şöyle bir ricam var senin abi. Ee, herkese verdiğin gibi yap.
Tabii ki abicim.
Eksik fazla olmasın.
Tabii ki abicim.
Evet. Şöyle bir karıştıralım dibinde. Şimdi başka yerde görmüştük de adamlar sinirini almamış Serdar Usta.
Abi
Adam diyor böyle kavurma mı olur? Sen böyle bir göster.
kesinlikle göstereyim abicim.
Dostlar kavurmanın altı da üstü de aynen bu şekilde.
Hiç fark eden bir şey.
Tosun eti dedi zaten ustamız.
Evet hocam. Dayıcım hoş geldin. Hemen vereyim dayı.
Evet.
Dayı da çek, kavurma yemeye gelmiş.
Dayı. Tabii tabii tabii. Tamam.
İstersen dayıya da bir sor kavurmayı. Dayı yıllardır var müşterisi.
Kaç gram veriyorsun ustam?
Hocam bir kiloda altı porsiyon çıkıyor bizde.
Hayır, sen şu an kaç gram veriyorsun onu söyle.
yüz elli gram.
yüz elli gram net veriyorsun değil mi ustam?
Evet hocam. Evet.
Fazla fazla değil diyorsun bu şekilde.
Evet.
Tamamdır ustam.
Bu şekilde.
Onu dayıya gönder. Ortam da aynen bu şekilde. Biz ama dışarıda yiyeceğiz. Dışarıda yeri var. Gölgelik bir yerde yiyeceğiz. Serdar Usta kaçta başlıyor, kaçta bitiyor senin kavurman abi?
Hocam bizim on iki buçuk gibi başlıyor, üç gibi bitiyor.
Sen niye az yapıyorsun mesela, çok yapmıyorsun?
Yetiştiremiyorum hocam ben ancak bu şekil.
E ama kavurmacı olarak biliniyorsun, sen her şey yapıyorsun.
Evet doğrudur. Doğrudur hocam.
Buna yüklensen olmaz mı?
Valla ondan da var abicim, bundan da var, hepsinde de var yani.
Evet.
Kendi kapasitemize göre yapıyoruz. Elimizde kalmasın.
Evet. Diyorsun ki az olsun, öz olsun.
Tabii sonraki güne kalmasın kesinlikle abi.
Taze taze yapıyorsun.
Tabii taze taze abicim.
Yani böyle günlük dünden hazırlanmış yok böyle.
Tabii. Kesinlikle abicim. Her şey günlük.
Evet. Hepsi böyle günlük Serdar Usta.
Evet abicim.
Soğan da içinde pişiyor.
O soğan etin kokusunu alsın diye. Etin, yağın yani daha güzel bir koku versin diye.
Bunu ilk defa gördüm ha. Kavurmanın içerisinde soğan gördüm. O bizim mi ustam? O doldurduğumuz mu yoksa o dayının mı?
Evet abicim. Sizi.
Tamam o zaman biz masaya geçiyoruz.
Tabii ki abicim.
Gelsin.
Hemen yolluyorum.
Tekrar haberleşelim ustam.
Tabii ki abicim. Abi açık ayranımız da var, köy ayranı.
Ne ayran? Ayran evet yanında dahil mi de değil mi yoksa şaka yapıyorsun.
Dahil. Dahil abicim.
Bir söyler misin yanında ne veriyorsun kavurma yanında? Söyle usta.
Pilav, cacık, e, salata, sumaklı soğan, açık ayran.
Hepsi içine dahil.
Tabii, tabii abicim.
altmış lira.
altmış lira abicim.
Vallahi bedava. Bedava değil mi? Bak. Bir de güzel bir kavurma ha, böyle kötü bir kavurma da değil yani ha.
Kavurmamız güzeldir abi.
Yani mesela bir yerde yedik abi, böyle damarlar üzerine duruyor, kuyruklu yağ, şey, yağlar üzerine duruyor.
Abi kesinlikle sen şimdi yedin mi göreceksin.
Evet.
İnşallah doğru adrese gelmişimdir.
Yedin mi göreceksin abicim.
Bak senin için sana içine geldim. İnşallah yanlış yere gelmemişiz usta.
Hiç kesinlikle. Sıkıntı yok abicim.
Evet. Peki buraya aile de rahatlıkla gelebilir mi usta?
Abicim aile yerimiz de var içeride. Orada oturabilirler.
He, bak değerli dostlar, ailenizle de gelebilirsiniz. Eşiniz, dostunuz olduğu zaman burası da aile yeri. Haberiniz olsun. Ekstradan bir de dışarıda da var. Ustamız diyor ki kaça kaçırsın peki Serdar Usta?
Yedi buçuğa kadar abicim.
Yedi buçuğa kadar kavurma var mı peki?
Evet. Tabii var.
Kavurma da var değil mi?
Yani yedi buçuğa kavurma yok. Üç, üç buçukta kavurma bitiyor abicim.
He, kavurma erken bitiyor. Evet sevgili dostlar, neredeydik efendim? Sanayi içerisinde, Elazığ sanayi içerisinde kavurmacı Serdar Usta'nın yanına geldik. Özellikle size sormuştum, tavsiye etmişsiniz burasını. Ben şimdi kavurmasından ziyade sizlere şöyle masayı göstermek istiyorum. Bak salata veriyor, soğan veriyor, cacık veriyor, ekstradan pilav veriyor. Biz onu istemedik. Ayran veriyor. Bir de şöyle güzel bir kavurma veriyor. Dedi ki yüz elli grama tekabül ediyor. Şöyle bir masanın fiyatını önce size söyleyeyim. Bir düşünün siz. Şöyle bir masanın toplamda fiyatı bugün itibariyle altmış lira. Şimdi izniniz olursa şu güzel dana kavurmasının bir tadına bakmak istiyorum efendim. Üzerine ekstra böyle bir sosla dökmüş. Güzel. Efsane diyebilirim. Başka yerde yemiştik. Üzerinde yağ var diye bize kızmışlardı işte. Niye sen orada çekim yapıyorsun, niye yiyorsun diye. Bir yaklaş. Hakan'cığım bak hiçbir yerinde böyle sinir yok. Bak görüyor musun? Hep böyle löpet. Bir de ustamız ekstradan orada soğan da katmıştı. Dedi ki bunun tadı daha güzel olsun diye. İzniniz olursa şöyle ekmeğimi banmak istiyorum. Özellikle o suyuna şöyle tadı ancak bu şekilde daha çıkar. Bunun yanında olmazsa olmaz şöyle bir cacık, ama cacık bakar mısın? Bak yoğunluğu görüyor musun? Adam bedava veriyor diye böyle ucuz bir şey vermemiş ha. Çok iyi, çok başarılı salatamız. Bir de şöyle deneyelim. Şöyle kavurmamızı aldık. Ekledik efendim. Bir tane daha böyle sağlam bir şey olsun. Dostlar, bunun yanına en çok ne gider? Olmazsa olmaz soğan. Hadi o zaman biz mutlu sona gidiyoruz. Kusura bakmayın, iştahınızı açıyorum ama kavurma gerçekten hakkını veriyor. Zaten Elazığ'dan sonra yukarı çıktığınız zaman kavurmanın tadı çok güzel oluyor. Niye? Hem hayvandan hem de havasından dolayı gerçekten de bu işin hakkını veriyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Dünden yapmıyor. Yani diyor ki ben günlük yapıyorum, az yapıyorum, öz yapıyorum. O yüzden taze taze böyle yapıyor. Bilginiz olsun, saat üçte de bitiyor. Biz de tam on ikide geldik böyle. Peki bu kavurmayı kaçırmadan sizlere gösterelim. İyi ki de gelmişiz bu sıcakta. Gerçekten bu kavurmaya değdi. Bizlere afiyet olsun efendim. Videomuz devam ediyor.
Canım.
Abi ne zalimsin sen, nasıl öyle yemek yedin ya?
Serdar Ustam.
Abicim kavurmanı yedin mi?
Yedim ustam. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. İnşallah beğenmişsindir abi.
Teşekkür ettim. Yani beğendik. O yüzden dedim ki bir teşekkür edeyim ustama.
Afiyet. Afiyet olsun abicim, ne demek?
Yalnız ustam sana şunu söyleyeyim. Bu bana verdiğin menüyü ben dışarıda rahatlıkla buna seksen lira para verirken sen burada altmış lira alıyorsun. Bu sizi kurtarıyor mu?
Ya vallahi abicim bizim...
Sen milletin aklına bir şey gelmesin diye ben soruyorum abi.
Yok kesinlikle abicim. Bizim burada standart e, müşterilerimiz hepsi burada esnaflar.
Evet.
Sürekli günlük yiyen insanlar.
Evet.
Biz de ona göre gerekeni yapıyoruz yani.
Yani sen sürümden mi kazanmaya çalışıyorsun abi?
Sürümden kazanıyorum abicim. Ben genellikle esnaf var yani burada.
Esnaflar var bu şekilde.
Tabii ki.
Bir de aynı zamanda diğer kebap çeşitlerinin fiyatı nasıl abi sende?
Dürümler ayranla birlikte otuz beş lira.
Peki Adana dürüm ne kadar abi sende?
otuz beş lira ayranla.
Adana, Adana şey Adana porsiyon.
Servis kırk lira.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki abicim.
Adana servis, salatası, ayranı.
kırk lira.
Şaka mısın sen ya?
Evet abicim.
Keşke ondan da bir tane gösterseydik.
Dedim ya abicim, biz burada esnaflara hitap et, ettiğimiz için yani gerekeni yapmak zorundayız abicim.
Vallahi helal olsun.
Şimdi adamın yanında beş tane elemanı var. on tane elemanı var.
Bir tane gösterebilir. Kaç gram var Adana'da?
doksan beş gram abicim.
Bir gösterebilir misin abi?
Tabii ki buyurun.
Değerli dostlar, şöyle bir Adana kebabımız doksan beş gram. Diyor ki servis hepsi dahil kırk lira.
Bir su içelim.
Ustam çok teşekkür ettik.
Abicim afiyet olsun, ne demek?
Allah razı olsun. Kolay gelsin ustam.
Afiyet olsun abicim. Teşekkürler abi.
Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Sizlere sanayideki lezzeti göstermeye çalışıyorum. Eğer yolunuz Elazığ sanayisi önünden geçerse hem aile yeri var efendim hem de arkadaşla oturabileceğiniz, oturabileceğiniz bir mekan da var. Fiyatlar çok uygun. Bir Adana kebap porsiyon böyle servis açtığı zaman onun fiyatını sordum. kırk lira, haberiniz olsun. Akşam yediye kadar mevcuttur. Kavurma üç buçukta bitiyor. Eğer kavurma yemek istiyorsanız üç buçukta bitiyor. Taze taze yaptığı için efendim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Elazığ'dan herkese sevgiler, selamlar efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.